Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Baş başa yiyorsunuz. Çocuklar nerede? Ahmet İnci nerede?
İnci ile Ahmet beraberdir. Çocuklar da biraz önce kalktılar.
Abla suyu verir misin? Teşekkür ederim. Abla Güneş bana inandı biliyor musun? Anlattıklarıma. Değil mi Güneş?
Evet, öyle.
Yani kendi aramızda hallettik konuyu.
Hmm. Ne mutlu sana.
Ne mutlu bana. Neyin var senin, biraz durgun gibisin?
Yo, bir şeyim yok.
Ne yaptın bugün?
Dışarıdaydım, dolaştım biraz.
E tekneye uğrayacaktın.
U- uğrayacaktım aslında ama vazgeçtim sonra, üşendim.
Neden?
Eve gelmek istedim.
Zafer'den haber var mı?
Bu zafer meselesini kapatsak diyorum artık Haluk.
Neden abla? Yani tamam bence de kapatalım da yani. Karım Zafer'le yüzleşmek istiyor.
Artık istemiyorum aslında.
Neden, niye, ne oldu ki?
Yani bence bu konu kapansın Haluk. En doğrusu bu yani.
Yani Zafer'in nerede olduğunu, ne yaptığını merak etmiyorsun.
Öyle demek istemedim. Başına bir şey gelmesini istemem tabii ki.
Niye aslında? Yani tamamen <laughs> hayatımızdan çekilmiş gitmiş olurdu, bir daha gelmezdi falan.
Haluk şu anda çok tuhaf konuşuyorsun, farkında mısın?
Evet ya. Çok saçmaladım birden. Çok tuhaf değil mi abla?
Ben onunla sadece yüzleşmek istiyorum. Başına bir şey gelmesini değil. Tamam mı?
Tamam hayatım, tamam özür dilerim. Bir an saçmaladım hakikaten. Ee, benim canım bir şey istemiyor, yemeyeceğim. Çok da yorgunum zaten. Ben izninizle gidip yatıp dinleneyim. Affedersin. Gerçekten. Size afiyet olsun. Sabah da erken kalkacağım zaten. İyi geceler.
İyi geceler.
Niye buraya geliyorsun acaba?
Ben özür dilemek istedim. Sen haklıydın. Ben hata ettim.
Gerek yok ki.
Ahmet. Ya ben sana aşığım oğlum. Yani o yüzden bu kadar saçmaladım.
İnci lütfen.
Ya anla beni ne olur. Bak ben hasta falan değilim. Kıskandım seni. Ne yapayım?
İnci ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin gerçekten tedaviye ihtiyacın var.
Ya ben sana deli gibi aşıksam benim suçum ne? Ne?
İnci bu iş bitti. Ben artık senin oyuncağın olmak istemiyorum.
Ne demek o?
Boşanmak istiyorum.
Güneş Hanım,
Buyurun.
neden yalan söylediniz?
Anlamadım.
Şoför sizi marinaya götürdüğünü söyledi.
Gittim, evet.
Bir şey mi oldu?
Oldu. Ben tekneye gittiğimde Haluk telefonda birisiyle konuşuyordu. Garipti. Bir şeyleri yok etmekten, silmekten falan bahsediyordu. Tedirgin oldum.
Siz de görünmeden kaçtınız.
Evet. Yani benim kafam karıştı. Ne düşüneceğimi bilmiyorum gerçekten. Korkuyorum.
Peki başka ne söyledi?
Telefonda konuştuğu kişiyle yarın sabah bir yerde buluşacaklarmış. Galiba ne yapacaklarsa buluştukları yerde yapacaklar.
Anladım.
Haluk Bey'in aracının lokasyonunu öğrenebilir miyim?
Ee, bir sorun mu var Rana Hanım?
Hayır, önemli bir şey yok. Siz hemen yollarsanız sevinirim.
Tamam efendim.
Onu takip mi edeceksiniz?
Siz bunun dışında kalın lütfen. Benim gitmem gerekiyor.
Rana Hanım. Ya kötü bir şey olduysa? Ne yapacaksınız Alo?
Sizce ne yapmam gerekiyor?
Bu çok zor bir soru. Zafer çocuklarımın babası benim. Böyle bir şey yapmış olamaz herhalde Haluk.
Ama
Yapmış olamaz.
bakın Güneş Hanım. Bence kaldıramadığınız bir şey varsa en iyisi dışında kalmanız. Ayrıca şunu açıkça söyleyeyim. Eğer Haluk bir şey yaptıysa bile onu polise teslim etmeyeceğim.
Arkasını toplamaya mı gidiyorsunuz?
Siz nasıl anlamak isterseniz.
Ben de geleceğim.
Bu iyi bir fikir değil.
Gelmek zorundayım.
Lokasyon burası.
Bu Haluk'un arabası değil mi? Zafer?
Hayrola bacım?
Ay kusura bakmayın.
Birine mi baktınız?
Bana bakıyorlar.